Geldiniz. Burada sadece 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçim ofisini açmıyoruz. İkinci yüzyılı tıpkı 100 yıl önce kurtuluşun, kuruluşun ilk adımının atıldığı bir kentte açmanın mutluluğunu ve sorumluluğunu içimde hissettiğim ve burada olduğum için kendimi çok şanslı ve mutlu hissediyorum. İyi ki böyle bir açılışta bir aradayız. Bundan 100 yıl önce bu topraklara bağımsızlık, özgürlük müjdeleyicisi olan il Samsun olmuştur. İkinci yüzyıla da maalesef 22 yıllık demokrasinin rafa kalktığı, hukukun ayaklar altına alındığı, özgürlüklerin ortadan kalktığı yarı karanlık döneminin de sona ereceği 100 yılın ilk adımı da yine Samsun'dan atılacaktır. O nedenle Samsunlara çok şey düşüyor. Hazır mıyız? Burada Samsunspor'un birinci lig kutlamasını görüyorum. Uzun yıllar aradan sonra hatırladığım kadarıyla 11-12 yıl olacak. Nasıl ki 11 yıl aradan sonra Samsunspor tekrar Süper Lig'e yükseldiyse herhalde Samsunlular da 22 yıllık ara karanlık dönemi sona erdirmeye hazır mıdır? Hazır olup ve bunu başaracağından hiç şüphemiz yoktur. Yağmurun yağma ihtimalini yüksek görüyorum. Topraklara berekettir. Ama biraz önce açılış saatimizde güneş doğmuştu. Ve bize müsaade edecektir Rabbim, yağmur yağmayacak, bu tören bitecek. Ben burada sözlerimi sonlandırıyorum. Burada benimle birlikte bu koordinasyon merkezinde görev alan, emek veren tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Başta Gülay Hanım olmak üzere. Sizlerin de buraya sahip çıkacağınızı, bu tertemiz Samsun halkının oylarına sahip çıkacağını, sadece oy kullanmak değil, her okulda, her sandıkta, her katta görevli adledeceğiniz kendiniz, gönüllü bir canhıraş seçim kampanyasında aktif rol alacağınızı biliyorum. Biz birleşe birleşe büyümeye devam edeceğiz. Sayın Başkanım, Sayın Milletvekili adayımıza ve Doğukan kardeşimize Cumhuriyet Halk Partisi'nin rozetini takmanızı, tüm Samsun halkının gözlerinin önünde takmanızı öneriyorum. Biz görüştük. Partimize güç vereceğini, bundan sonra biz Cumhuriyet Halk Partisi'nde ve Millet İttifakı'nda bir nefer olarak mücadelede bizlerle olacak.
Türkiye adım adım her yerde 81 ilde tıpkı 1919'da olduğu gibi kaderini eline aldı. Kendi geleceğini kendisi tayin ediyor. 100 yıllık Cumhuriyet tarihinde, siyasi tarihimizde var olan tüm kadrolar, tüm siyasi eğilimler bir çatının altında toplandılar. Geleceğimizi Türkiye'ye kastedenler, özellikle dışarıdan Türkiye'yi, Türkiye'yi, Türkiye'yi dize getirebileceklerini düşünenler, tahmin edenler ya da o konuda hayal kuranlar en doğru değil de İlk Adım kentini izlesinler. İlk Adım kentini, onların gençlerini, kadınlarını izlesinler. Yolunuz açık olsun. Yolunuz
Değerli yol arkadaşlarım demekten artık gocunmayacağım çünkü hepimiz yol arkadaşı olduk burada. Öncelikle beni bağrına bastığınız için, bağrınıza bastığınız için sizlere canı gönülden teşekkür ediyorum. Bizler mücadeleye başladığımızda, siyasi mücadeleye başladığımızda bu yola gençler için çıktık. Samsun'da yaşayan gençler adına bu yola çıktık. Ve geldiğimiz noktada da gençlerle birlikte bu yolda yürümeye devam ediyoruz. Başladığımız parti itibariyle ve geldiğimiz noktada şunu ifade etmek isterim ki mesele Memleket Partisi meselesi değil, bu dakikadan itibaren memleket meselesi haline gelmiştir. Ben de bu Çok teşekkür ederim. Ben de bu memleket meselesinin bir parçası olmak adına bugün Cumhuriyet Halk Partisi saflarına katıldım. Atatürk'ün yolunda, Atatürk'ün ışığında bütün genç arkadaşlarımla birlikte bu mücadelede hep birlikte yol yürüyeceğiz ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu ülkemizin 13. Cumhurbaşkanı yapmak için sonuna kadar çalışacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Değerli dostlar, sizlerle birlikte bulunmaktan çok mutluyum. Bugün Genel Başkanımızın, Cumhurbaşkanı adayımızın ve Ekrem Başkanımızın, Mansur Başkanımızın birlikte katıldığı mitinglerden bir tanesi benim memleketim Balıkesir'deydi. Ben de Ekrem Başkan'a bir mesaj attım. Sen benim memleketimdesin, ben de senin memleketindeyim diye. Çünkü Karadeniz bizim için çok önemli. Ben küçüklüğümden beri Samsun'u, özellikle Samsun'u Karadeniz deyince herhalde ilk akla gelen kenttir, en büyük kentidir.
Dolayısıyla Karadeniz'de oylarımızın çok yükselmesi gerekiyor. Karadeniz bu seçime damgasını vurmalı. Bunun için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Çok sayıda arkadaşımız bölgede İstanbul'dan buraya da destek için geldi. Bunu da bu vesileyle iletmek istiyorum size. Tabii bu Millet İttifakı, bu Millet İttifakı'nı oluşturan partiler sadece seçim için, seçimi kazanmak için bir araya gelmiş partiler değil. Bu beraberlik bir kaynaşma, birleşme, helalleşme, kardeşleşme hareketidir. Bunu böyle kabul edelim. Bu ülkede bir grup insan <clears throat> bir başka grup insana rahatlıkla vatan haini, terörist diyebilmektedir. Bütün bunları aşmamız gerekiyor. Bizim yapacak çok işimiz var. Çok işimiz var hepimizin. Ülkemizi içinde bulunduğu bu enkazdan hep birlikte çıkarmalıyız. Bu sadece bir partinin, bir kişinin yapacağı bir iş değildir. Bütün millet olarak ayağa kalkacağız ve bu işi halledeceğiz. Bu işin başlangıcı Samsun'du. Yeniden Samsun olacak. Çok teşekkür ederim.
Çok değerli dostlarım, yol arkadaşlarım, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Artık yaşadığımız sıkıntılı günleri geride bıraktığımız sayılı günlere yaklaştık. Milletin huzuru için hiçbir şey yapmayan, görmezden gelen, yuvasında huzuru var mı, tenceresi kaynıyor mu diye aşına bile bakmayan bir iktidar artık yolda gidici. Bizler büyüyerek, büyüyerek, Halil İbrahim soframızı genişleterek ve umutları yeşerterek ilerliyoruz.